Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta Gym Tycoon oynayacağız. Yani bu oyunda kendimize spor salonu kuracağız. İlk önce spor salonumuza bir isim bulmamızı istiyormuş. İlk önce bir bakalım muz oluyor mu? Kabul etmedi. Kaslı muzlar. <laughs> Bu olur mu? Ya bu da olmadı. O zaman çok kaslı muzlar. Bu da olmadı arkadaş. O zaman num koyalım en iyisi biz. Şu an gördüğünüz gibi bir abimiz geldi ve sanırsam bize oyunu öğretecek de tiplere bak nasıl da koşa koşa geliyorlar arkadan ya. Şimdi birazcık ekipman koymamızı istiyor bizden. Yapı yapma moduna geçiyoruz ve gördüğünüz gibi buradan yoga halıları alabiliyoruz. Hemen şuraya 3 tane yoga matı koyalım şuraya. Ve artık gördüğünüz gibi böyle müşterimiz geliyor ve yoga yapmaya başlıyorlar. Tabii bizim burada sekreterlik yapmamız da lazım. Buradan ödemelerini alıyoruz, sonra da bunlar yoga yapmaya gidebiliyor. Şu an göz gibi 60 para biriktirdiğimiz zaman artık dükkanımıza upgrade basabiliyormuşuz. Ve upgrade bastığımız zaman artık dükkanımıza çok daha fazla kişi gelebilecekmiş. Göz gibi artık 3 yerine 5 kişi geldi ve göz gibi etraf birazcık daha değişti şimdilik. Hemen şöyle kasadaki işlerimizi halledelim. Oo Harun, sen de mi kas yapacaksın kardeşim? Hiç inanmıyorum ama sana. Hadi geç. <laughs> Buradan ekipmanlarımızı alabiliyormuşuz. Gördüğünüz gibi bir tane yoga matı 50 paraymış. Sonra bisikletler, koşu bantları vesaire bir sürü şey alacağız. Hemen şuraya birazcık daha para kazanalım da kardeşim sen ne yapıyorsun kafamda? Tipe bak ya. <laughs> İnsan birazcık spor yapar, buraya gelmişsin o kadar. Bu arada oyun şu an beta'daymış ve 50 Robux beta'dan çıktığı zaman ücretsiz olacakmış. Bunu da arada söylemiş olayım. Ve şu an 50 paramız oldu. Hemen bir tane daha yoga matı alalım o zaman. Ve onu da şu tarafa koyalım ve 2 level olduk. Ve gördüğünüz gibi bisiklet açıldı. Bu alet sayesinde bisiklet sürüyorsunuz ama olduğunuz yerde. Herhalde bunu açıklamaya pek de gerek yok. <laughs> O kral bile buraya gelmiş yoga yapmaya be. Num yoga merkezi kardeşim. Şu an bayağı bir para kazanabiliyoruz gördüğünüz gibi. Sen ne yapıyorsun? Bu danslar ne? Yakışıyor mu sana ya? Tipe bak tipe. <laughs> Aa dayı senin kafa bunun kafası yok. <laughs> Bu arada bisikletin fiyatı 70'miş ve bize sanırsam bunlar çok daha fazla para veriyor. O zaman bir tane bisiklet alalım. Oo Erva da gelmiş. Arkadaş herkes spor yapmaya gelmiş ya. Hemen şuraya bir tane bisiklet alalım ve şuraya şöyle koyalım. Biz sürebiliyoruz mu bunları? Arkadaş biz niye yapamıyoruz ya? Benim de birazcık zayıflamaya ihtiyacım var. Buradan sanırsam kendimize işçi de alabiliyoruz. Göz gibi sıfır paraya resepsiyonist alabiliyormuşuz. Yani kasayla ilgilenecek kendisi. Hemen şöyle bir alalım o zaman. Sanırsam buradan kimi seçeceğimizi seçiyoruz. Kimi seçeceğimizi <laughs> Jimin gelsin bakalım ya. Sanırsam pek bir farkları yok zaten. Göz gibi artık otomatik bir şekilde hepsini içeri alıyor. Yani bizim bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Aa memur bey geldi galiba. Ya da memur bey değil bu ya. Bu ne garip tipler arkadaş, tiplere bak ya. Aa VIP adam geldi. Sen misin abi VIP? Aynen. Kaslısın zaten sen. Bu etek giyen erkek kas adam. <laughs> Bu nasıl biri ya? Kombinin çok güzelmiş kardeşim. <laughs> Tipe bak. Hemen şöyle dükkanımızı biraz daha genişleyelim ve 3 level olalım bakalım. Göz gibi artık tahtalar geldi. İyice dükkan oluşmaya başladı. Bu arada bence şu an yoga matı bizim için en iyisi. Bisiklet çok da fazla vermiyor gibi. Göz gibi aralarında çok bir fark yok zaten. Hemen şöyle bir tane daha yoga matı koyduk. 3 level olduk ve koşu bandı da geldi bu arada. Güzel. Sanırsam arada böyle soru sordukları zaman cevap vermemiz lazımmış. Bu arada her yerde para var değil mi? Aa bunları toplayabiliyorum. Topla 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 topla. Bizimkiler toplamadan. <laughs> Şu an sanırsam bir event gibi bir şey oldu. Gördüğünüz gibi şu an çok daha fazla para kazanıyoruz. Arada bir böyle bir şeyler geliyormuş ve böylece daha fazla para kazanabiliyormuşuz. O zaman şöyle biraz daha hızlı bir şekilde müşterileri içeri alalım. 400 paramız olmuş bile, dur. Hemen şöyle biraz daha yoga mat alalım. Dur yetişemiyorum, çok hızlı her şey. Bayağı bir yoga matımız oldu bu arada gördüğünüz gibi. Hemen şöyle dükkanımızı bir kez daha geliştirdik ve artık çatımız var. Yani çadır gibi ama var en azından, sorun yok. Bakalım bir tane şöyle koşu bandı almak istiyorum. Çok bir farkı var mı pek bir fikrim yok ama. Galiba yine mi dolandırıldım? Arkadaş bak burada gördüğünüz gibi tahtadan bir şey var. Ben ekipman yerine geliyorum. Burada son model bir şey var. Yine kazıklandık ama hadi iyiyiz. <laughs> İşte internetten bilmediğiniz yerden sipariş etmeyeceksiniz ya. Şuna bak arkadaşlar, tahtadan bir şey göndermişler bize ya. Bu arada ben yanlışlıkla bir sürü yoga matı almışım ya. Şunları da koyalım bakalım. Aa, yere çöpler gelmiş. Sanırsam temizlikçi almamız lazım. Hemen şöyle işler yerinden bir tane temizlikçi alalım bakalım. Bu sefer de Jamal gelsin ya. JJ gidiyoruz ama. Şöyle temizle ya. Tertemiz olsun her yer. Bu arada bayağı bir kalabalıklaşmaya başladık gördüğünüz gibi. Karşı bir sorun mu var? Dur hemen şöyle yapayım bak. O hareketi öyle yapacaksın. Aferin. Ben de iyice kendim bir şey sandım ya. Ve 4 level olduk. Çok güzel. Artık ağırlık kaldırmakla alakalı bir spor aleti geldi. Ve tabii ki bu bize çok daha fazla para veriyor. Bu arada gördüğünüz gibi buradaki aletleri upgrade edebiliyoruz. Ya Selahattin bir dur da upgrade edeyim şunu ya. 430 para vererek 1,5 kat daha fazla para kazandırtmasını sağlayabiliyoruz da ben onun yerine daha fazla makine koyarım ve daha fazla kazanırım yani. Çok da gerek yok bence upgrade yapmaya şu anlık. Bozkurt koş. <laughs> Arkadaş ya herkes spor yapıyor burada. Ama o hareket yanlış ya bak. Şimdi çok biliyormuş gibi anlatmak istemiyorum ama yanlış yapıyorsun kardeşim. Yavaş yavaş yapacaksın. Isınacaksın önce. Direkt sen başladın, böyle olmaz ki ya. <laughs> Hemen dükkanımızı bir kez daha geliştirelim. Ve artık göz gibi tam bir dükkana döndük neredeyse. Sadece kapımız yok. Bir de kapı alsak çok daha güzel olacak. Şöyle bir yoga matı koymaya devam ya. En iyisi o zaten. Bu arada şu an oyunda çok önemli bir şey öğrendim. Ben birazcık yanlış anlamışım olayı. Göz gibi burada ekipmanlar kısmı var ve üstünde bir miktar para yazıyor. Aslında bu miktar para bizim biletler için giriş ücretimizmiş. Göz gibi şu an giriş ücreti 13,5 dolar falan. Eğer biz daha kaliteli eşyalar koyarsak içeriye daha fazla giriş ücreti alabiliyormuşuz. O yüzden aslında kaliteli şeyler koymak birazcık önemliymiş. Ben koyabildiğim kadar kalitesiz koydum ama bayağı bir paramızı arttırıyormuş bu. O zaman şöyle bir kez daha level atlatalım dükkanımıza. Bakalım nasıl bir şey olacak. Oo, iyice güzelleşti bak dükkana. <laughs> Ve bayağı da genişledi arkaya doğru. Bu sefer 150 dolarlık ağırlık kaldırmalardan alacağım. Bunların sayesinde bilet paramız çok daha fazla artmış olacak. Hemen şöyle şöyle koyalım buralara. Gölge bilet parası neredeyse 17 dolar oldu şu an. Arkadaş içeri her yer dolu, duman oluyor, ne oluyor? <laughs> Yangın mı çıktı burada ya? <laughs> Bak bak yere çöp atmışlar. Temizlikçiniz var sanki de. Aa, güneşe bak ne kadar güzel etraf. Dışarısı çok tatlı ve şu an göz gibi günlük kazandığımız para vesaire yazıyor. Toplamda 2300 para kazanmışız. O zaman artık birazcık upgrade basalım eşyalarımıza. Mesela şöyle 430 dolara bir upgrade bastığımız zaman şekli göz gibi değişiyormuş. Daha kaliteli bir şey oldu. Aa, sıra var dışarıda. Dur yardım edeyim bizimkine ya. İşte o kadar ünlü olduk ki artık dışarıdan sıra var resmen ya. Hemen buradaki bisiklet aletimizde bir upgrade basalım.
Bakalım nasıl bir görünüşü olacak. Ve bu da artık gördüğünüz gibi demirden oldu. Tahtadan değil artık. Şimdi ben birazcık para kasayım. Yoga matlarını artık satacağım. Daha kaliteli şeyler koymaya çalışacağım. Bakalım ne kadar paramız olacak. O sırada birazcık ben kas yapayım bari ya. Çok zayıfım arkadaş. Göbekliyim resmen. Şu an dükkanımıza upgrade basmak için yeterli paramız var. Artık 18 kişi kapasitemiz olacakmış. Ve şöyle bastığım zaman pizzacıya döndük galiba biz, bu ne ya? <laughs> Camlar artık çok daha büyük gördüğünüz gibi. Bu arada ufak bir sorunumuz var. Ben galiba jimnastik topu aldım işe. Temizlikçi normalde ama jimnastik topu kendisi. <laughs> Ve 5 level oldum. Ama şimdilik 5 levellik itemi koymayacağım çok fazla. Sadece 3 tane koysam benim için yeterli. Daha açmamız gereken sadece 4 tane eşya kaldı. Bu videoda kaç tane açabilirim pek bir fikrim yok ama gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışacağız. Hemen şöyle yeni aldığımız eşyaları da koyalım buraya. Gel kardeşim bakayım nasıl yapıyorsun sen bunu? Oo reis be. <laughs> İşte buraya gelince herkes çok kaslı oluyor tabii, ne yapsınlar. Ve bugün toplamda 4000 para kazanmışız. Güzel. Tiplere bak ya. <laughs> Bas bas. Kardeşim en az 300 kilo basacaksın hadi. Çalışmak yok burada. Ay çalışmak yok demişim. <laughs> Çalışmayan eğer yok. Sen basamazsın ki, senin o kollarınla nereye basacaksın sen ya? Ne yapıyorsun? <laughs> Çok garip şeyler oluyor şu an burada. Bu arada ben garip bir şey buldum. Eğer oyunda dükkanınızın bu tarafına gelirseniz ve şöyle durursanız ve yakınlaşırsanız bakın 5000 param oldu işte, bu kadar kolay para kasmak. <laughs> Bir de sihirbaz olmak lazım onu yapabilmek için. O zaman hızlıca dükkanımızı bir kez daha level attıralım. Ve gördüğünüz gibi iyice pizzacıya döndük biz şaka maka. Dışarıya oturma yerleri geldi ya. Gel pizza yek bari ya. <laughs> Ve 6 level olduk. Artık yumruklamak için bir tane torbamız geldi. Bu arada gördüğünüz gibi daha da level atlatılıyormuş. Level 9'a kadar çıkabiliyor. Belki 10 da oluyordur. O zaman şöyle yeni gelen aletimizi birazcık koyalım etrafa. İyice dükkanın düzeni yok oldu ama sorun yok ya. Hallederiz. Artık giriş ücretimiz 33 dolar oldu. Cidden bayağı bir arttı. Sözde spor salonu kuracağız. Yaptığımız şeye bak ya. Daha kadar gitmeye çalışacağız <laughs> şimdi işsiz gibi. Birazcık yüzeceğiz sadece. Çok şey yok. Bir 300 metre falan. Bakalım yüzebileceğiz mi yoksa direkt batacağız mı? Eğer batmazsak. Aa galiba cidden gidiyoruz. <laughs> Ciddi ciddi gideceğiz galiba. Biz gidiyoruz galiba ya. <laughs> Yani hiç imkan vermemiştim ama şaka maka gidiyoruz. Tipe bak tipe, geri geri yürüyor bir de. Ve karaya geldik sayılır. Hadi artık yarım saattir yüzüyoruz ama yüzmüyoruz. Deniz üzerinde yürüyoruz ya. Acaba buraya gizli bir şey koymuş mudur oyun ya? Bence koyması lazım bak. O kadar geldik buraya kadar. <laughs> Ya biz en son spor salonu kurmuyor muyuz? Bu arada galiba hiçbir şey yokmuş maalesef. Olsun, en azından görmüş olduk. O zaman son olarak şöyle yapalım. Dükkanımızı 9 level yapalım. Eğer 9 level sonsa da yavaştan videomuzu bitirelim. Zaten gördüğünüz gibi levellerle açılan şeylerde çok da bir şey yok açıkçası. Sadece açmadığımız 3 farklı spor aleti kaldı. Şu an içerisi tıklım tıklım bu arada ya. Cidden bayağı bir dükkanımız büyüdü. Vur kardeşim, vur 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 vur. Acıma acıma. <laughs> <laughs> Galiba ufak bir sorun var. Gördüğünüz gibi bizim gym'in, yani bizim resepsiyonun leveli şu an 6 ve 7 olması için 1 mil katril <laughs> bayağı bir level atlaması lazım. Sanırsam birazcık fazla sıfır koymuş oyun. Birazcık. <laughs> Dükkanımızın 9. leveli sonunda geliyor. Bakalım son mu yoksa değil mi? Ve gördüğünüz gibi görünüşü bayağı bir değişti. Çok daha modern gözüküyor artık. Aa, kasiyer yeri cidden çok güzelmiş. Sağ ve sol tarafı da bayağı bir genişmiş. Ve gördüğünüz gibi 10 levelde varmış. Önce de 10.000 istiyormuş. O zaman 10 levelde yapalım ve videomuzu bitirelim. 11 var mı pek bir fikrim yok ama 10 yaptıktan sonrası bizim için bence yeterlidir. Eğer zaten devamını isterseniz devamını çekerim oyunun. Ve son 8 para eksiğimiz kaldı. Ve tam tamına 10k paramız oldu. Bakalım level atlattığımız zaman nasıl bir şey olacak dükkanımız. Umarım değer diyecektim de cidden bayağı bir değişti. Aa, üçgen oldu değil mi? Aynen. Çok garip bir tip oldu ve bayağı bir genişledi arka tarafa doğru sanırsam. Ve 11 level'de de varmış ama maalesef bu videoda bunlar olmayacak. O zaman yavaştan videomuzu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu oyun veya bu tarz oyunun devamını istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka bir anında haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Aa, benim heykelimi koymuşlar. Ana.